Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt e, Mekke cami önündeyiz. E, burası yurttur. Eğer öğrenciler buraya gelmek isteyen direkt yurta gelebilir. Burası e, Ahmedi Hani e, Yüksek Öğretim Erkek Yurdudur. Eğer e, burada kalmak isteyen buraya gelebilir. Şimdi içeri geçeceğiz ve içeride hem e, yatma yeri var, e, hem e, yemek var, hem kalacak yer var. Yani buradaki rahat bir şekilde kalabilirsiniz. Şimdi bir içeri çekeceğiz. Sana zahmet bir içeri geç. Hem camidir hem de e, Ahmedi Hani Yüksek Öğretim Erkek Öğrenci Yurdu. Yani burası üniversiteli olanlar için açılmış. Yani buraya gelmek isteyen direkt bu adrese gelebilir. Adres olarak Ağrı Doğubeyazıt Ahmedi Hani okulun ilerisinden e, Mekke Camisi yazıyor. Şimdi içeri geçeceğim. Buradan geçeyim yoksa buradan mı? Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıkacağız. Ee, ve istiyorsa bir cami göster mi? Gösterelim. Oradan geçelim. Burası cami. Yani öğrenci de geldiği zaman buradan e, namaz kılacaklar. Namaz kıldıktan sonra yukarıdan e, kalacak yer var. E, yemek yeri. Burası hepsi. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Burası da aynen üst kattır. Kolay gelsin. Yani burada asansörü bulunuyor. Yani asansör de var. Şimdi yukarıya çıkacağız. Yavaş yavaş gidelim. Sana zahmet. Evet arkadaşlar, şu anda buraya geçiyoruz. Gördüğünüz yer. Ee, burası ziyaretçi odası. Yani e, burası oturma yeridir. Yani e, burası e, çay olsun, kahve olsun. E, buradan oturup içiliyor, sohbet ediliyor. Ve diğer odaya geçelim. Burası da çay ocağı, kantin. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani öğrenciler geldiği zaman burada hem e, çayını, kahvesini buradan içip ve yemeği de burada yiyebilir. Bir de üst kat da var. Biz şimdi üst kata çekeceğiz. Hocam. Burası mescittir burası.
Yani çok amaçlı salonlu değil.
Evet arkadaşlar, burası da mescittir. Hem büyük bir salondur. Yani bu da hem namazla kılınabilir. Öğrenciler sohbet de yapılabilir. Ee, yani gördüğünüz gibi yer belli olsun diye size gösteriyoruz. Şimdi Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya geldiği zaman e, burada hem e, engelli odası, revir odası, kütüphane, çalışma odaları buradan bulunuyor.
Evet abi.
Evet hocam.
Abi burası bilgi işlemimiz. Hani ödevlerini çıkartabilecekleri yerler.
Buradan bilgi, ödev çıkartılıyor.
Bilgi işlemi ödevler çıkartabilir. Testler çıkartabilir.
Evet arkadaşlar buradan e, ödev olsun, testler olsun buradan çıkarılıyor. Yani burası da bir odası.
Burası etütlerimiz. Burada ders çalışıyoruz.
Burası ders çalışan yerdir. Şöyle görüyorsunuz. Yani öğrenci kaldığı yerdir. Şöyle görüyorsunuz.
Abi banyolarımız, lavabolarımız.
Burası sana zahmet banyo, lavabo. Yani hepsi hazır. Şöyle görüyorsunuz.
Burası yataklarımız.
Burası da yatakhane. Yani geldiğiniz zaman burada kalacaksınız. Şöyle görüyorsunuz. Kaç tane toplam oda var?
Toplam böyle burası kırk kişilik abi şu an.
kırk kişilik. Evet. Şöyle gördüğünüz, gördüğünüz gibi hem dolap bulunuyor.
Her odada altı kişi kalıyor abi.
Her, her bir odada altı kişi kalıyor.
altı kişi evet.
Ha, evet.
Odalar altı kişi.
Evet hocam.
Bunlar etütlerimiz abi.
Evet, bu da öğrenci okuma aynı yer. Çektiğimiz aynı diğer oda aynı burası gibi de aynıdır. Şimdi burada çekelim. Şöyle görüyorsun arkadaşlar. Aynı, yani burada kırk kişi de alıyor. Yani e, istediğin e, zaman buraya gelebilirsiniz. Aynen burası geldiği zaman burası ücretsizdir. Hem yemek yeri var hem kalma yeri var. Yani hiçbir sorun sıkıntı yoktur. Direkt gelebilirsin adrese.
Yemekhanemiz de yukarıda.
Yemekhane çekelim.
Üç vakitte de
Evet arkadaşlar, burası da yemekhane. Yani burası hem e, yemek yeniyor hem de e, kalma yeridir. Çay da içebilir. Yani buraya gelmek isteyen hem burası ücretsizdir. Yani e, üç gün var değil mi?
evet abi, sabah, öğle, akşam evet.
Sabah, öğlen, akşam.
Bunun yanında gezilerimiz oluyor. Ekstradan hani e, ikramlarımız oluyor abi.
Ha, evet.
Bu hepsi bunlar abi. Hem gelip okul derslerini hem de manevi dersleri alabilirler abi burada.
İstiyorsan e, baştan sonuna kadar anlatabilirsin.
Biz burada abi hem e, okul dersleri veriyoruz hem dini dersler veriyoruz. Hepsi tamamen ücretsiz. Yeme, içme, yatma hepsi burada oluyor abi. Söyleyeceklerim bu kadar abi.
Teşekkürler.
Sağ rica ederiz abi.
Bir adrese tarif edebilir misin? Adres.
E, adresimiz Ahmedi Hani Parkı'nın yanında. Mekke Camisi, Rıza Ertuğrul yolu üzeri.
Vatan Mahallesi oluyor burası değil mi?
Evet abi, Vatan Mahallesi oluyor.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz burada kapatacağız. Yani buraya gelmek isteyen burası ücretsizdir. E, adres olarak Doğubeyazıt Ahmedi Hani Park'ın yukarısından Mekke Camisi kendisidir. Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'a selamlar.